Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 11. sınıfların gazlar ünitesinden 3. bölüm Dalton Kısmi Basınçlar Yasası'nı inceliyor olacağız. Vakit kaybetmeden hemen konu anlatımımıza başlayalım. Öncelikle Dalton Kısmi Basınçlar Yasası ÖSYM'nin sevdiği noktalardan birisidir ve kafa karışıklığına da sebebiyet verir. Normal sayısal sorularının yanında yoruma dayalı soruları da olduğu için öğrencilerimize kolay soru sormak istediğinde ÖSYM burayı tercih edecektir. Ama ne kadar kolay da olsa yorum tipi sorular öğrencilerimizin zorlandığı noktalardan birisidir. Ama bu noktada şanslısınız arkadaşlar. Ufak bir nokta göstereceğim. Yorum soruları da net bir şekilde ortaya çıkmış olacak. Şimdi hemen ifademize bakalım. Sabit hacimli kapalı bir kapta sabit sıcaklıkta birden fazla gaz varsa gazlardan her birinin tek başına yaptığı kaba basıncı kısmi basınç olarak gösteriyoruz. Örneğin içeride 3 tip gazımız var. Her birinin yaptığı baskı arkadaşlar toplam sisteme yapılan baskıdır. Birinci gazımız 1, ikinci gazımız 2, üçüncü gazımızda 3 baskı yaptığını düşünürsek hepsini topladığımız durumda kaba 6 birim baskı yapılacaktır. Yani kısmi basınçlar toplanabilir cümlesini ortaya çıkaracaktır. Devam edelim. Dalton kısmi basınçlar yasasına göre bir gaz karışımının toplam basıncı karışımı oluşturan gazların kısmi basınçların toplamına eşittir denilmiş. Aynı kap içerisindeki gazların hacimleri ve sıcaklıkları eşit olduğunda hacim, sıcaklık, Rydberg değeri gidecektir. Geriye ortaya kalan ifade ise P ile N arasında bir ilişkiyi doğuracaktır. Yani mol sayısıyla basınç arasında doğru bir orantı olacaktır. Mol sayısı fazla olanın baskısı da fazla ortaya çıkacaktır. Bunu şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin birinden bir tokat yediğinizi hayal edin. Bir tokatın yüzünüzde oluşturacağı baskıyla iki tokatın yüzünüzde oluşturacağı baskı daha fazla olur. Yani mol sayısıyla baskı arasında doğru bir orantı vardır diyebiliriz. Devam edelim şimdi aşağıdaki ifadelerimize. Toplam basıncı bulmak istiyorsak kısmi basınçları toplayabilirsiniz. Toplam mol sayısını bulmak istiyorsanız da tekli tekli mol sayılarını toplayarak toplam mol sayısını yazabilirsiniz. Aslında daha öncesinde bahsettiğimiz gaz yasalarından hiçbir farkı yoktur arkadaşlar. PV eşittir nRT'yi yukarıda verdiği gibi sabit olan ifadeleri içerisinden çıkarırsanız P1 bölü şöyle yazalım P2 denilen ifadeyi N1 bölü N2 olarak yazmamız gerekiyordu. Burada toplam basınçtan bahsettiğimiz için buradaki iki durumlarını sadece değiştiriyoruz arkadaşlar. P2 yerine P toplam, N2 yerine de N toplam yazıyoruz. Devamında formülümüz P1 bölü P toplam N1 bölü N toplama dönüşmüş oluyor. Burada da kitaplarda gördüğümüz gibi ifadeyi çevirirsek, yani bölme olan buradaki PT ifadesini karşıya atarsak arkadaşlar şöyle bir formül çıkacak. Yani burada verilen ifadeyi doğurmuş oluyor. Genelde kısmi basınçlar yasasına ait bir soru çözüyorsanız böyle bir formül karşınıza çıkacaktır. Yepyeni bir formül kesinlikle değildir arkadaşlar. Az önce de gösterdiğim gibi P1 bölü P toplam N1 bölü N toplam değerini oluşturduğu için P toplamı sadece karşıya attım. Burada bir tane ifadenin dikkatini çekmek istiyorum arkadaşlar. N1 bölü N toplam denilen ifadeler aslında mol kesri denilen tanımdır. Yani mol kesri demek molleri kesirli yazmaktır. Örneğin A gazının mol kesrini bulmak istediğinizde NA bölü N toplam yaparsınız. B gazının mol kesrini bulmak istediğinizde ise NB bölü N toplam ifadesini yazarsınız. Bunu pastadaki bir pay gibi de düşünebilirsiniz. Örneğin 8 dilim pastanız olsun. 2 dilimini A kişisi yesin, 6 dilimini de B kişisi yesin. O zaman 8 dilimlik pastamızın şöyle yazalım. 8 dilimlik pastanın 2 dilimi A'ya aittir. Aynı pastanın geriye kalan dilim sayısı 6'dır ve toplam pasta sayısının da altına yazılır. İkisini toplarsanız bakın ne gelecek? 8 bölü 8'den mol kesrinin formülü ortaya çıkmış olacak. Mollerin kesirli toplanmasının sonucu arkadaşlar daima 1 gelmesi gerekir. Bazen size sorularda sadece şunu verir. Örneğin B gazının mol kesrini verir. Siz buradaki ifadeden birden çıkardıktan sonra A gazının mol kesrini bulursunuz ve formülde yerine yazarsınız. Olur da böyle bir ifadeyle karşılaşırsanız mol kesirlerinin toplamı 1'i vermesi gerekir. Pastadaki paydır yazdığınızda da karşınıza çıkacaktır arkadaşlar ama ben hiç öyle bir soru çözmeyeceğim. Olur da çıkarsa diye sizlere göstermek istedim. Şimdi gelelim yorum tipi sorularında neler yapmamız gerektiğine bakalım. Sonrasında hem sayısal hem de yorum tarzı soruları çözeceğim. Neler yapacağımızı da göstermiş olacağım arkadaşlar. Öncelikle param varsa ne rahat formülü hala devam ediyor. Şöyle yazalım. Param varsa ne rahat işlemini gösterdim. Kabının içerisindeki gazın sıcaklığını arttırdığını bana söylüyor. Sol taraftaki kap sabit hacimli kap üzerinden işlemlerimi yapacağım. Şimdi buradaki ifademize gelelim. Rydberg sabit olduğu için bunu eleyelim. Mol sayısına herhangi bir dokunuş yapmadığı için bunu götürelim. Hacim sabit olduğu için bunu da götürürsem şunu söylemem gerekiyor. Sıcaklığı arttırırsam hangi gaz olduğuna bakılmaksızın, İster bu helyumun basıncı olsun, ister buradaki ifade CH4'ün basıncı olsun arkadaşlar. Sıcaklık artarsa, yani eşitliğin sağ tarafı arttığı takdirde sol tarafı da artacaktır. Yani basınç artar. Sıcaklık azaltılırsa da bu sistem azalacaktır. Peki hocam kaba bir ilave yaparsak neler olabilir? Bunu da incelemeye çalışalım. PVNRT'yi tekrardan yazalım. İçerisine ne eklediğine bir bakalım arkadaşlar. Kaba helyum gazını ekliyorlar. Sistemimizde hacim sabitti. Devamında Rydberg sabitti. Sıcaklığı da değiştirmediği için bunu da sabit olarak aldım. Devamında eğer siz kabınıza helyum ilavesi yaparsanız helyumun mol sayısının artışı basıncını arttıracaktır. Ama bu ifadeye dikkat edelim arkadaşlar. Sisteminize helyum eklerseniz PVNRT ifadesini tekrardan yazdım. Devamında üstte olduğu gibi hacmi, Rydberg sabitini ve sıcaklığı götürdüm. Helyum eklemesi yapıldığını söyledim. Bakın dikkat edin. Helyum eklemesi yapılırsa CH4'ün basıncı neden değişmiyormuş onu gösterelim. Helyum ilavesi yapıyorsunuz. Bunun mol sayısı değişir mi? Değişmez. Çünkü CH4 gazının basıncını buluyorsanız bu ifade CH4'ün ilavesiyle artacaktır. Eğer siz CH4 ilavesi de yapmıyorsanız CH4'ün basıncı değişmez arkadaşlar. Bu noktaya dikkat edelim. Sonrasında ise kaptan CH4 çekerseniz helyumu değiştirmediğiniz için o değişmez ama sistemden Mol sayısı olarak çekiliş yaptığınız için basıncı da azalacaktır. Bunu gösterdik. Burası kolaydır arkadaşlar. Sabit hacimli kaplarda işlem yapmak kolaydır. Sıkıntılı durum zaten her zaman olduğu gibi hareketli kaplarda işlem yapma kısmıdır. Hemen ifademize geri dönelim. Öncelikle sıcaklığı arttırırsak kabımız genişler. Sıcaklığı azaltırsak kabımız küçülecektir. Ama unutmayalım, sabit hacimli kaplarda olduğu gibi değildir. Bu ifademiz sabit basınçlı kaptır. Yani hocam içerideki baskı daima dışarıdaki baskıya eşittir. Dışarıyı değiştiremiyorsanız içerisi de değişmez olarak karşınıza çıkacaktır. Demek ki sıcaklığın oynanması bizim buradaki basıncımızı değiştirmeyecektir. Ama buradaki en önemli nokta ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Buraya dikkatli bir şekilde izleyin. Örneğin kabınızın içerisinde helyum ve CH4 gazları olduğunu söyledi bize burada. Sol tarafta bunu göstermeye çalışacağım. Burayı bir ofis gibi düşünebilirsiniz. Yani şöyle bir yazalım. Ofis gibi düşünelim. 4 birim elimizde iş olduğunu yazalım. Kaba hangi gaz ekleniyor, hangi gaz çıkarılıyor, sistemde neler oluyor bunu bulmaya çalışalım. Öncelikle ofisimizde 4 birimlik iş var. Bu işleri de 2 kız 2 erkek olarak paylaştırırsak adam başına bir iş düşecektir. Doğru mu? Herkesin baskısı da birbirine eşit gelecektir. Mol sayısıyla basınç doğru orantılı olacaktır. Ama sisteme örneğin bir tane daha kız ilavesi yaptık. 3 tane kızımız var. Ofisimizde de 2 tane erkeğimiz var. Bu sefer 3 kız 3 birimlik iş yaparken 2 erkeğimiz hala 2 birimlik iş yapmaya devam edecektir. Ama dışarıdaki baskımız değişmediği için her gün bize gelen iş 4 birim olduğundan bu ifade tekrardan bölünecektir. 4'ü 5'e bölersek arkadaşlar 0,8 gelir. Yani 3 tane kızımız 0,8 çarpı 3 dersek 2,4 birimlik işi sahiplenirken yan taraftaki ifademizde arkadaşlar 1,6 birimlik işi sahiplenir. Burada ne demek istedim onu göstermeye çalışayım. Eğer sisteminize ilave yapılırsa, yani helyum gazı içeriye eklenirse sanki bir kız eklenmiş gibi bütün kapta oluşacak olan baskının çoğunu kendisi üzerine alır. Diğer ifademiz de arkadaşlar dışarıdaki baskıyı değiştirmediği için basıncını azaltacaktır. Ama tam tersi, kabınıza eğer erkek ilavesi yapılırsa bu sefer bütün yükü erkek taşır, kıza daha az yük düşmüş olur. O zaman da sağ taraftaki baskı artarken sol tarafınız azalacaktır. O zaman şöyle bir sonucu ortaya çıkarabiliriz arkadaşlar. Sabit hacimli kap ve hareketli sistemlerde yorumlamaya geldiğiniz zaman şunu söylememiz gerekecektir. Örneğin helyum gazını eklerseniz onun baskısı artar, yan taraftaki kabın baskısı değişmez ve son olarak sistemdeki toplam basınç artar. Yani P toplam dersek bu sistem artar. Sağ taraftaki kabımıza geldik. Eğer helyum gazı eklerseniz bunun baskısı artar, diğerinin baskısı azalır. P toplamda ne dedik? Değişmez olarak gösterilir. Bu bizim en önemli kurallarımızdan birisidir. Sabit hacimli kaplarda artar, değişmez. Artar gelirken diğer kaplarımızda artar, azalır, son olarak değişmez olarak karşımıza çıkacaktır. Biraz karışık gelmiş olabilir ama ileride iki tane sorun var. Onu çözerken ne demek istediğimi net bir şekilde anlayacaksınız arkadaşlar. Gelelim şimdi 11. sınıf soru bankamızda bulunan test 13 soru 9, 10, 11, 12'yi çözmeye. Bu bir devam sorusu olduğu için hepsini birden çözmek istedim. İlk olarak 9. sorumuzla başlayalım.
M1 musluğu açıldığında helyum ve CH4 gazlarının son basıncı kaç atmosfer olur demiş. Bu bir kısmi basınç doğrudan değildir. Kapların karıştırılma sorusudur. İfadeye bir bakalım. İlk olarak buradaki M1 musluğunu açmak istediler. Biz açalım arkadaşlar. Sağ taraftaki kapla hiçbir işimiz yok. Demek ki P1 V1 artı P2 V2 eşittir P son F son formülümüzü uygulayacağız. Yani bir önceki videoda yaptığımız işlem. Artı P2 V2 yazayım. Devamında eşittir P son V son dediğimiz yargıyı oluşturdum. Birinci kaptan 3 atmosfer 2 litre artı 4 atmosfer 3 litreyi aldım. Yani şuradaki değerleri kullandığımı bir önceki videoda gösterdiğim için detaylı bir şekilde incelemiyorum şu an. P sona baktığımda bilmediğimiz için onu sorduğundan V son yerine hemen alacağım. 2 litre 3 litre daha bu kabımızın arkadaşlar P son çarpı 5 litrelik kapta oluştuğunu söyleyeceğim. Sonrasında topluyorum. 3 kere 2 6, 4 kere 3 12. Yani bunları toplarsak 6 12 daha 18 geldi. Eşittir 5 çarpı P son dediğimiz ifade. Götüreceğiz. Yalnız bırakmak için 5'e böleceğiz. 18 bölü 5 dersek buradaki ifademizde arkadaşlar 3.6 olarak bulmuş olacağız. Şimdi ekranı temizleyeceğim. Bunun sonucunu 3.6 atmosfer olarak bulduğumuzu göstereceğim. P son denilen ifade. Devam edelim şimdi ikinci sorumuza. 10. soruya baktık. Burada da diyor ki M1 musluğu açıldığında yine aynı musluğu açıyorlar. Helyum gazının kısmi basıncı kaç atmosfer olur demiş. Bu işte aradığımız tarzda bir sorudur. Şunu unutmayalım öncelikle. Kısmi basınçlarda size kısa bir yol göstereceğim arkadaşlar. PV eşittir nRT yazmıştık ya. Sıcaklığı değiştirmediğimiz için bunu gönderdim. Rydberg zaten sabit, bunu da gönderdim. Devamında şunu yapacağım. Helyumun kısmi basıncını sorduğu için P helyum eşittir mol sayısı bölü hacim ifadesini yazacağım. Peki hocam mol sayısını nereden bulabiliriz? Soruda verilmiş mi? Aslında verilmiş arkadaşlar. 3 kere 2 dersek P1 V1 eşittir N1'i verdiği için, yani bu formül üzerinden bakarsak P ile V'yi çarpımı molü verecektir. Hemen yazalım o zaman. 3 çarpı 2 mol sayısını verir. Peki sistem açıldıktan sonra ne olur derseniz birinci musluğu açtığınız için şurası karışacaktır. Yani kabınızın hacmi 2 litreye 3 litre olacaktır. Hemen geleceğim bu tarz ifadede aşağıya 5 yazacağım. 3 kere 2 6'dır. 5'e bölersek 1.2 atm olarak bulmam gerekiyor. P helyum denilen ifadeyi. Yaparken zor gelmiş olabilir ama kısaca gösterirsem şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. 3 kere 2 dedim. Devamında toplam hacme böldüm. Kolayı budur. Yani isterseniz bakın yandaki ifadeyi de göstereyim. Şöyle silerken daha fazla karaladım ama yan taraftaki yapıyı da göstereyim. Örneğin M1 musluğunu açtığınızı düşünün. CH4 gazının kısmisini bulalım. 4 kere 3 bölü 5 litreye böleceğiz. Bu ifadeler hep böyle yapılır. Yani bulunduğunuz mol sayısını dağıldığınız kaba bölerseniz kısmi basıncını da bulmuş olursunuz. Gelelim şimdi arkadaşlar. P helyumu şöyle yazdıktan sonra 1.2 atm denilen ifadesini yerine yazmaya hemen gelelim. Şuradaki değerlerimizi de silelim. Bir sonraki seçeneğimize geçmiş olalım. M1 M2 muslukları açıldığında son basınç 4 atmosfer olduğuna göre hidrojen gazının basıncı kaç atmosferdir demiş. Bu sefer arkadaşlar dikkat ediyorsanız iki musluğu birden açmak istiyor. Gelelim ifademizi yazalım o zaman. P1 V1, devamında gazları karıştıracağımız için P2 V2 olacak. Son durumda ise P3 V3 de gelerek bu ifadeyi P son V sona eşitleyeceğiz. Birinci kabımızdan gelecek olan 3 kere 2'yi buradan aldım. Buraya geldim 6 yazdım. Devamında 4 kere 3 dedim. Burayı da götürdüm 12 olarak yazdım. Son olarak P3 V3'e geldiğimde şunu dikkatimi çekiyor. P çarpı 1 olması gerekiyor. Hemen ifademi yazayım o zaman. 1 çarpı P'den P olarak göstereyim. Devamında bunları topladığımız zaman P son V sonu veriyormuş. Son hacmi biliyoruz arkadaşlar. Bakın 2 litre, 3 litre, 1 litre daha 6 litrelik son hacmimiz var. Son basıncımız da 4 olarak verilmiş. Yani 4 çarpı 6 olarak yazacağız buradaki ifademizi. Hemen götürmelerimizi yapalım. Burası 18 artı P geldi. Şöyle yazayım. Devamında karşı tarafta 24 geldi. Demek ki buradaki P değerimiz de 6 atm olarak karşımıza çıktı. Hemen gelelim buradaki ifademizde 6 atmosfer olarak yazalım. Son seçeneğimize doğru da şöyle geçersek, evet bir soruda 4 soru çözünce birazcık uzadı ama her tür ifadeyi de görmüş olduk arkadaşlar. M1 M2 musluğunu açmışlar. Son basınç 4 atmosfer olmuş. Son durumda ise hidrojen gazının kısmi basıncı kaç olmuş diye bize sormuş. İkinci öncülde yaptığım gibi eğer hidrojen gazının kısmi basıncını soruyorsanız mol sayısını hacime bölerseniz hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. Buradaki değeri az önce bulmuştuk. Şurada yani 6 atmosfer olarak gösterdiğim için 6 çarpı aşağıdaki ifadesini yazacağım. 1 bölü toplam hacme dağıldığımız için toplam hacmimiz 6 litrelik kap olduğundan 6'ya böleceğim. 6 bölü 6'dan PH2 dediğimiz hidrojenin kısmi basıncını da 1 atm olarak bulacağım. Uzun bir soruydu. Zor da olabilir arkadaşlar. Orta seviyenin biraz üzerinde diyebiliriz direkt ama işlem daima basittir. Bunları çarp toplam hacime böl. Bunları çarp toplam hacme böl. Bu ifadeleri çarp toplam hacme bölersen her bir gazın tek tek kısmi basıncını bulursun. Yani buradaki helyumu CH4'ü H2'yi bulmuş olursun. Bunları toplarsan da son basıncı bulmuş olacaksındır diyelim. Bir tık daha vitesi küçültüp işlemlerimize devam edelim. Yukarıdaki kapta 273 Kelvin sıcaklığında helyum ve CH4 gaz karışımı bulunmaktadır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? İfadeye baktığımda şunlar dikkatimi çekiyor. 0,8 gram 4,8 gram vermiş. Bu bir gaz sorusu arkadaşlar. Dolayısıyla PVNRT'ye uyması için bu ifadelerin kesinlikle mole gitmesi gerekiyor. Devamında 11,2 litre dediği için V değerini yani hacmi görüyorum. Sonrasında ise burada sıcaklık değerini görüyorum. 3 değer verildiyse PVNRT uygulanabilir. İsterseniz birinci seçeneğimizi bulmaya bir çalışalım. Helyum gazının kısmi basıncını bulmak istiyorsan helyum çarpı V eşittir N helyum RT ifadesini oluşturman gerekiyor. Helyuma baktım. Basıncını bilmiyorum. O yüzden soru işaretini koydum. Hacim değerine geldim. 11,2 litreyi yazdım. Mol sayısına geçmek için hemen yazalım arkadaşlar. 0,8 bölü helyum dediği için 4'e bölüyordum. M bölü MA formülünü uyguluyorum. Bu ifade 0,2'ye karşılık geldi. Sıcaklık 273 olduğu için burayı 22,4 bölü 273 aldım ki buradaki ifadeler birbirini götürsün diye. Şimdi götürmeleri yapalım. Şunlar birbirini götürsün. Bu ifade de bunu götürürse burada 2 kalır. Demek ki buradaki değerimizi 2 ile çarparsak P helyum eşittir 0,4 atm olarak karşımıza çıkacaktır. Hocam yanlış mı yaptık? Hayır arkadaşlar. Burada milimetre civa dediği için şunu yazmam gerekiyor. Bir atmosfer 760 milimetre civaya eşitse eğer burada bulduğum değer 0,4 ise kaça eşit olacaktır? Yani içler dışlar çarpımı yapacağım. 4 bölü 10 diye düşüneyim. 760 ile bu ifadeyi çarpayım. Sıfırlar birbirini götürürse 76 çarpı 4 denilen değerin 304 milimetre civa olacağını söyleyebilirim. O zaman birinci yargımız doğru çıktı. Hemen gelelim ekranımızı şöyle temizleyelim. Notlarınızı almışsınızdır. İşlemlerimize devam edelim. İkinci gaz için de yine aynısını yapacağım. Yani PV eşittir nRT'yi orada da uygulayacağım. PCH4 şöyle yazalım. Devamında hacim 11,2 idi ve mol sayısına gelirsek 4,8, onu da şurada yapayım arkadaşlar. 4,8 bölü MA değeri CH4 16 olduğu için 48 bölü 16 3'tür ama bu ifadem 0,3 mole karşılık gelecek. Yine 22,4 bölü 273'ü yazdım. 273'te götürme işlemlerini yaptım. Bunlar birbirini götürdü. Bu ifade bunu götürünce 2 kalmıştı. 0,3 çarpı 2'den bu sefer PCH4'ü de 0,6 atmosfer olarak buldum. Demin ki 0,4'tü. Buradaki ifadem de 0,6 olarak karşıma çıktı. Yani bu yargım da doğru oldu arkadaşlar. Son ifademe bakalım. Toplam gaz basıncını soruyor. İkisini toplarsam toplam basıncı bulabilirim. 1 atm olması lazım. Bu ifadem o yüzden yanlış. Cevabım C seçeneği geldi. Geçelim şimdi işlemli olan son sorumuza. Son iki soru ise yorumsal olarak karşımıza çıktı. 11,2 litrelik sabit hacimli kapta bulunan helyum ve CH4 gazlarının kısmi basınçları eşittir. Bu ifade bizim için çok önemli arkadaşlar. Kısmi basıncınız eşitse eşit baskı yapabilmeniz için eşit mol sayısında bulunmanız gerekiyor. Devamında kaba yapılan toplam basınç 76 santimse demek ki mol sayınızda doğru bir orantı varsa bu ifadenin 0,5 atmosferi helyum gazına aitken diğer 0,5 atmosferi ise helyum gazına, pardon <laughs> CH4 gazına ait olacak. O zaman birinci yargımıza bakalım. Helyum gazının kısmi basıncı 0,5 atmosferdir. Burası doğru. Devamında 8 gram CH4 gazı bulunur demiş. Yine arkadaşlar P ve nRT'yi yazacağım. Çünkü sıcaklık var, hacim var. Devamında atmosfer olduğu için bu ifadede 3 değer varsa P ve nRT daima yazılır. Kim için yazıyoruz yalnız bu ifadeyi? CH4 gazı için. O zaman gelelim değerleri yerine yazalım. Basıncı 0,5 atm aldım. Hacim denilen ifadeyi 11,2 olarak vermiş. CH4'ün mol sayısını burada bilmiyorum. N olarak yazayım. Sıcaklığı 0 derece verdiği için şöyle yazacağım. 22,4 bölü 273 diyeceğim. 0 santigrat dereceye de 273 ilavesi yaparsam bunu 273 Kelvin olarak yazacağım.
Gelelim şimdi götürmelerimizi yapalım. Bunlar birbirini götürdü. Bu ifade de bunu götürünce burada bir 2 kaldı. 2'yi de karşıya atarsam 0,5 bölü 2 denilen ifade oluşur. Buradaki mol sayısını verir. Yani 0,5'i 2'ye bölersek 0,25 mol olacaktır arkadaşlar. CH4'ün mol sayısı. Yalnız gramı sorduğu için M bölü MA yapmamız gerekiyor. CH4'ün MA'sı da 16'dır. Bundan sonrasında 16 çarpı 0,25 yapmamız gerekiyor. 4'te 1'idir arkadaşlar. 16'nın 4'te 1'i ise 4 grama karşılık gelir. Demek ki yukarıda 8 gram dediği için bu ifademiz de yanlış olacaktır. Devam edelim, son ifadeyi okuyalım. Sıcaklık artırılırsa gazların kısmi basınçları değişmez demiş. Bu ifademiz yanlış. Sabit hacimli kaptayız. Sıcaklığı arttırırsak baskılarını arttırırlar arkadaşlar. O yüzden tek bir seçeneğimiz doğru geldi. Yalnız bir Adana çıktı. Gelelim şimdi yorum sorularına sakin bir şekilde incelemeye. Sabit hacimli kapta X, Y gazları bulunmaktadır. Sabit sıcaklıkta kaba bir miktar X gazı eklendiğinde gazların kısmi basınçları ve toplam gaz basıncı nasıl değişir? Konunun en başında söylediğimiz gibi arkadaşlar, eğer X gazını ekliyorsanız X gazının baskısı artacaktır. Devamında diğer gazı eklemediğiniz için onda herhangi bir şey değişmeyecektir. Ama sabit hacimli bir kapta sıkışma olduğu için toplam baskınız da artacaktır. Dolayısıyla bu tip sorularda hep aynısı gelir. Hangi gazı ekliyorsanız onun baskısı artar, diğer gazda herhangi bir değişiklik olmaz. Toplam baskınız da ikisinin toplamı ile oluşacağı için toplam baskıyı da arttırmış olur. Son sorumuza baktığımızda ise şöyle bir ifade karşımıza çıkacaktır. Yine aynı şekilde kaba bir miktar X gazı eklerseniz, hareketli bir kap olduğu için bir kere toplam basıncınız değişmez arkadaşlar. Bakın ezberleyin diyorum bu ifadeyi, çünkü sınavda karşınıza çıkarsa her defasında böyle yapacağız. Eğer X gazını eklerseniz X'in baskısı artar ama son baskı değişmemesi için Y'nin baskısını azaltması gerekecektir. O zaman hemen soruya dönelim. X gazı eklediğim için baskısı artacak, Y'nin baskısı da azalacak. Çünkü son durumda baskımız değişmemiş olacak. Hareketli kaplarda dış basınç iç basınca eşit olduğu için. Unutmayın, son iki soru bir kalıptır arkadaşlar, ezberleyebilirsiniz ve işlemleriniz de böylelikle daha hızlı bir şekilde çözülebilir. Bir sonraki buhar basıncı ve gazların su üzerinde toplanması konusunda görüşmek üzere ama bir ricada bulunacağım sizlerden arkadaşlar. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi istiyorum ama başkaları net yapmasın diye bizleri onlara tavsiye etmiyorsunuz. Bu sefer sizden başka bir şey rica edeceğim. Madem başkası öğrenmesin diyorsanız arkadaşlarınıza değil arkadaşlar, annenize, babanıza, kardeşinize, abinize tavsiye edin. Yani gizlice telefonlarını alıp kanalıma abone olun. Çünkü abone sayımızı arttırmamız lazım. Sayımız yükselmediği için bu da benim video çekmemi bayağı bir engelliyor arkadaşlar. İkinci plana atmış oluyorum. O yüzden sizlerden ricam, anneyi babayı kapın, kanala getirin. İzlemeseler de bari kullanıcı sayımız hayalet olarak artmış olsun arkadaşlar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.